Şimdi terazi burçları hepiniz hoş geldiniz. Lütfen videomuza bir beğeni atalım. Bu videoya rekor beğeni görmek istiyorum arkadaşlar. Bir 100 beğeni görürsek aslında gayet güzel olabilir, mutlu olabiliriz. Belki değil mi birazcık? Şimdi peki arkadaşlar terazi burçlarına özel bir açılım, genel açılım ilham almak için dinleyin. Ve şimdi sihirli bir soru sizlere söylemek istiyorum. Ve bu sihirli soruyu lütfen söyleyin, tekrarlayın, sesli veya sessiz söyleyin. Her şekilde de söyleyebilirsiniz ama pozitif niyetle söyleyin ve yorumlara da lütfen bunu sabitleyin, onaylayın kendiniz için ve yorumlara da bu cümleyi yazın. Bakın müthiş bir sihirli cümle ve bunu söyleyerek aslında bu enerjinin kapısını açıyorsunuz kendinize, hayatınıza. Peki, şimdi bu cümlemiz şu arkadaşlar. Hayalimdeki aşkı yaşasam nasıl hissederdim? Hayalimdeki aşkı yaşasam nasıl hissederdim? Şimdi hayallerimiz olmalı. Hayallerimizi her gün gerçekten beslemeliyiz. Pozitif olarak, olumlu olarak. Çok önemli. Ve bu cümleyi söylerken hissederek söylemeniz lazım. Lütfen hissederek söyleyin. Hissetmeniz lazım. Ne kadar hissederseniz o kadar hızlı ve kolay gerçekten o yaşamın içine girer ve siz o yaşamı kendinize çeker ve yaşarsınız. Şimdi bir tekrar bir bakalım. Güne başlıyorsunuz, müthiş bir güne ve söylüyorsunuz. Diyorsunuz ki şöyle bir derin nefes alıyorsunuz önce. Derin nefes veriyorsunuz. Ve tekrar derin nefes alıyorsunuz. Rahatlayın. Ve derin nefes veriyorsunuz. Süper. Şimdi böyle bir rahatlıyorsunuz. Ondan sonra tamamen diyoruz ki hayalimdeki aşkı yaşasam nasıl hissederdim? Bakın hissederek, içten, samimi, inançla dinliyoruz, söylüyoruz, yazıyoruz, bakıyoruz, okuyoruz. Hayalimdeki aşkı yaşasam nasıl hissederdim? Bunu söylediğinde biraz 1-2 dakika gözünün önüne getirebilirsin. Nasıl hissedebilirsin? İşte nasıl hissederdim falan. Onu canlandırabilirsin gözünde veya gözün açık veya kapalı. Gözlerinin önüne getirebilirsin. 1-2 dakikada olsa o kareleri, o anları. Hayalimdeki aşkı yaşasam nasıl hissederdim? İyice bu cümleyle bütünleşmenizi istiyorum. Bütünleşin yani bu cümleyle iyice gerçekten bir momentum, bir enerji yaratın. Şimdi peki bir de şu var. Müthiş bir cümle. Bonus bir tane daha. Hayalimdeki hayatı yaşasam nasıl hissederdim? 5 kere söyleyelim bunu. Hayalimdeki hayatı yaşasam nasıl hissederdim? 3. Hayalimdeki aşkı yaşasam, hayalimdeki hayatı yaşasam nasıl hissederdim? 4. Hayalimdeki hayatı yaşasam nasıl hissederdim? Ve 5. Hayalimdeki hayatı yaşasam nasıl hissederdim? Bunu Bir 5-10 dakikada olsa bir iyice bu cümleyle gerçekten bütünleşmemiz inanılmaz bir enerji yaratacak, inanılmaz bir akış, inanılmaz bir momentum. Bu çok önemli. Çünkü isteklerimizin yönüyle hizada olmamız, uyumlu olmamız en büyük sihirdir. Tekrar söylüyorum, isteklerimizle uyumlu, aynı hizada olmak, bütünleşmek en iyi, en güçlü sihirdir. Bunu biliyoruz ve bunu bildiğimiz için bu cümleyle bütünleşiyoruz. Bu cümleyi hissederek söylüyoruz. Ve bazen de tabii ki bazı günlerde sadece sorun ve bırakın. Bu cümleyi sorun, bırakın. Sor, bırak. Bakalım ne gibi mucizeler olacak? Ne gibi mucizeler mümkün? Ne gibi mucizeler olacak? Gör. Yaşamına devam et. Hayata güven, akışa güven, enerjilere güven, kendine güven. Güven içinde ol. Bunlar bence çok önemli. Onun dışında arkadaşlar haftanız mutlulukla, kolaylıkla aksın, bereketle, mucizelerle aksın ve geçsin diliyorum, niyet ediyorum. Videomu beğenenlere, aşağıya tatlı yorumlar, emojiler bırakanlara, hepinize Kasım ayı boyunca inanılmaz mucizelerin, sürprizlerin ve hediyelerin sizlere akmasına niyet ediyorum. Gerçekten öyle. Dinleyenlerimin, izleyenlerimin hepsinin mucizeler yaşamasını diliyorum ve niyet ediyorum. Ve bunu kalpten bir şekilde gerçekten de istiyorum. Peki, mesela şu da çok cümle çok iyi bakın. Bence başka nasıl güzellikler ve sürprizler olabilir? Başka nasıl güzellikler ve sürprizler olabilir? Bunu söylediğiniz anda başka size evren gösterecek, evren size kanıtlayacak, bunu ispatlayacak. Siz bunu söylediğiniz anda bu enerjiyi çalıştırıyorsunuz. Başka nasıl bu frekansa geçiyorsunuz, yani bu frekans çalışmaya başlıyor. Başka nasıl güzellikler ve sürprizler olabilir dediğinizde ve yaşamınıza devam ettiğinizde inanılmaz güzellikler ve sürprizlerin olduğunu yaşam size gösteriyor. Yaşam size gerçekten de size getiriyor, size yaşatıyor. Buna inanmak lazım. Böyle gerçekten tamamen böyle bir kalpten inancı biz kendimizde <laughs> oluşturabilir, çıkartabilirsek inanılmaz güzel hissediyoruz, inanılmaz iyi hissediyoruz, inanılmaz hafif, inanılmaz mutlu. Kimsenin ulaşamadığı bir mutluluk seviyesine ulaşabiliyorsunuz. Yani diğer insanları da olmayacak, olmayan, olmayacak bir mutluluk seviyesine siz ulaşabiliyorsunuz. Ama nasıl? Kendinizle daha çok bağlantıda kalabilerek, kalbinizle daha çok bağlantıda kalabilirseniz, kendi merkezinizde kalabilirseniz muazzam değişiklikler oluyor, söz veriyorum. Hayat bir gün, o da bugün. Bakın.
Bunu hatırlamakta fayda var. Şimdi bunu söyleyeceğim ben. Hayat bir gün, o da bugün. O yüzden bugün bu enerjiye, bu frekansa geçmekte fayda var. Bu enerjiyi çalıştırmakta fayda var. Sonra diye bir şey yok. Sonraya ertelemeyi bırakın artık. Bırakalım artık sonraları. Bırakalım şu sonraları. Sonraları ertelemeyi bırakalım artık. Şimdi var ya elimizde, şu an var. Yani hepimiz biliyoruz bunu ama unutuyoruz. Bunu hatırlamamız gerekiyor. Ve ben hatırlatıcı olarak buradayım. Hatırlatıcıyım. Ben hatırlatıyorum. Fark ettiriyorum. Hayatta benim mutluluğumdan başka hiçbir şey önemli değil ya. Ne şan, ne şöhret, ne para. Hiçbir şey. Mutluluk geliyor önce. Önce huzur geliyor, mutluluk geliyor. Önce huzur gelirse zaten mutluluk gelirse en önemli şey bu. Zaten bunu yakaladıktan sonra içinde güçlü bir şekilde bunu oluşturabildikten sonra inanılmaz güzel şeyler zaten hayatına çekeceksin. Zaten yaşayacaksın. Zaten neyi istiyorsan ona daha kolay ve hızlı ulaşıyorsun. Ama bu doğru frekansı gerçekten yakalayabilen insanlar için geçerli. O sevgi frekansı, huzur frekansı, mutluluk frekansı, o müthiş bir enerji, pozitif enerji, yaşam enerjisi frekansımızı yükselttikçe, yükselttikçe, bunun üstünde çalıştıkça, bunun üstünde günden güne, günden güne çalıştıkça bizim enerji alanımız bile değişiyor. Gerçekten de içsel enerji alanımız yüksek bir enerji, farklı bir parlayan bir enerji ve bu enerji bizi gerçekten de mucizelere götürüyor ve çok daha farklı güzel hislere götürüyor ve bu hisler yaşamımızı mucizelerle dolduruyor. Ben buna inanıyorum. Çünkü neye inanırsan onu yaşarsın. Herkes istediğine inanmakta tabii ki de özgür.